Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Arkadaşlar herkese merhaba. SİYONACCİ YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Altcoin'ler için fiyatın tetiklenmesi anlamında en önemli grafik U S T dominans grafiği. Biliyorsunuz Bitcoin dominance'da yüzde altmış dört, yüzde altmış üç buçuk altında haftalık kapanış gelmesiyle boğa sezonuyla alakalı artık başlayan bir sürece girmiş bulunuyoruz. Fakat fiyatın tetiklenmesi anlamında en önem verdiğimiz grafiklerden bir tanesi U S T dominans grafiği. Bu grafiğe baktığımızda bu grafik ne işe yarar? Önce bundan bahsedelim. U S T dominans nedir? Ne işe yarar? U S T dominans aslında Tether'in piyasaya hakimiyetini gösteren, oransal anlamda hakimiyetini gösteren grafiktir. Bu grafik ne işe yarıyor? Aslında bu grafik yükseldiği zaman biz U S T dominans tarafında balinaların kriptodan çıkıp nakde geçtiğini görüyoruz. Bu grafik yükselirse. Eğer bu grafik düşerse bu sefer balinalar nakitten çıkıp kripto alıyor demektir. Ve dolayısıyla biz boğa rallisi için altcoin'lerde bu grafiğin düşmesini isteriz. Şimdi burada özellikle mavi ortalamamız çok net bir şekilde fiyatı trend anlamında yukarıda ve aşağıda saran, süzen, kıskaç alan bir ortalamadır. Ve bu ortalamanın seviyesi yüzde beş nokta seksen beş seviyesinde. Ve aşağıda üç yüz yetmiş yedi haftalık kırmızı hareketli ortalamamız mevcut arkadaşlar. Bu yapıya baktığınız zaman bir ölçüm yaptığımızda net bir şekilde bu yapıda, bu yapıda baktığınızda üç nokta altmış dört seviyesi ve özellikle kırmızı ortalama dört nokta on altı seviyesi altında haftalık kapanışları görmemiz çok çok önemli olacaktır fiyatın tetiklenmesi açısından. Buranın altında haftalık kapanış gördüğümüzde ara bir hedefimiz neresi burası? üç nokta altmış dört. Akabinde üç nokta altmış dört. Akabinde geri çekilmelerde yüzde iki nokta sıfır beş ve yüzde bir nokta on seviyelerinde artık bizim buralarda boğa sezonunu tamamlamamız söz konusu olabilir mi? Olabilir. Durumu o zaman geldiğinde yine değerlendireceğiz ve fiyatın tetiklenmesi net bir şekilde dört nokta on altı ve üç nokta altmış dört dolarların altında kapanışlarla net bir şekilde fiyat yukarı yönlü ivmelenecektir. Ben boğa sezonu içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Sebebi Bitcoin dominans grafiği. Onu da yine, e, YouTube kanalında, SİYONACCİ YouTube kanalında analizini gerçekleştireceğiz. Bitcoin dominans grafiği yüzde altmış üç buçuğun altında kapanışlar vermesiyle artık boğa sezonu, e, net bir şekilde, e, burada altcoin'ler tarafına devretti. Ancak fiyatın tetiklenmesi için bu grafiğinde yüzde dört nokta on altı ve yüzde üç nokta altmış dörtlerin altında kapanışlarla sert hareketleri görmemiz gerekmekte. Henüz bir kırılım söz konusu değil. Eğer yukarı yönlü bir hareketlenme olursa burada artık son gidebileceği yer burada net bir şekilde beş nokta seksen beş olabilir. Henüz burada yukarı yönlü bir ivmelenme, bir teyit de henüz yok. Bunu da, e, önümüzdeki haftalarda haftalık grafik bu ve, e, bugün bildiğiniz gibi pazarı pazartesine bağlayan gece üç haftalık kapanış. E, önümüzdeki haftalarda da buraların üzerinde haftalık kapanış olmadığı sürece herhangi bir satış baskısıyla karşılaşmayız. Ancak yukarı yönlü bir hareketlenmede özellikle burada bulunan düşenin geçilmesiyle beraber oluşacak yukarı yönlü ivmelenme, yani yüzde dört nokta elli üç ila yüzde dört nokta yetmiş beşlerin üzerindeki kapanışlar burada altcoin'lerde yine, e, baskılanmayı getirebilir. Bu durumu net bir şekilde bu kırmızı ortalamanın kırılıp kırılmamasıyla ilk etapta anlamamız gerekiyor. Akabinde yüzde üç nokta altmış dörtlerin altındaki kapanışlarla da boğa hedefi neresidir? yüzde iki nokta sıfır beş ve yüzde bir nokta ondur arkadaşlar. Henüz M A C D tarafında da henüz M A C D tarafında da bir kırılım söz konusu değil. Burada korkacak henüz bir şey yok tabii ki. Aylık grafiğe baktığımızda bu aylık grafikte de şöyle bakalım. Evet, otuz dört aylık hareketli ortalamamız yüz kırk dört haftalık ortalamanın yerini almış net bir şekilde. Aylıkta da zaten biz buradaki mavi, sarı ve beyaz ortalamanın altındayız. Biz burada altı yedi gün var aylık kapanışa da. Buraların üzerinde kapanış olmadığı sürece de halihazırda aşağı yönlü hareketlenmeler devam edebilir. Bunu gözlemleyeceğiz. Durumu değerlendireceğiz.
E, ben şu taraftayım. Özellikle e, Eylül-Ekim ayı gibi e, boğa sezonu net bir şekilde başlayacağını ve e, Kasım Aralık'a kadar da devam etme ihtimalinin olduğunu, özellikle e, burada hem teknik anlamda hem de e, ucuzluk anlamında, teknik ucuzluk anlamında hem de temel anlamda Fed'in faiz indirimleriyle bu e, sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Eylül ayında on sekiz Eylül'de bir Fed faiz kararı var. Bunun indirimle sonuçlanacağını, faiz indirimleriyle sonuçlanacağını, devamında gelen faiz kararlarında da yine indirimlerin olabileceğini ve bunun da güçlü fiyatlanacağını düşünen taraftayım. Biraz daha sabretme tarafında olmak gerektiğini düşünüyorum. Ödülün büyük olacağını düşünüyorum. Onu da dipnot olarak belirtelim. Beni te- dinlediğiniz için teşekkür ederim. SİYONACCİ YouTube kanalına abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.